Terörün sona erdirilmesi mücadelesi uzun bir süredir devam ediyor. Yani iki bin dokuzdan bu yana bakarsanız bir altı yıldır biz P K K'nın silah bırakarak terörün bitmesini istiyoruz. Bunun için uğraşıyoruz. AK Parti hükümeti bunun için iki defa denemede bulundu. İşte Haburlar, Oslo'lar yaşandı ve iki bin on üçteki Mart'ta, yani Nevruz'da Öcalan'ın açıklamasıyla çözüm sürecinin bu silah bırakmayla neticeleneceği ümidi doğmuştu. Fakat şimdi bu P K K silah bırakır mı, bırakmaz mı meselesini ben iki düzlemde görüyorum. Birinci düzlem, P K K'nın bölgede görmüş olduğu konjüktürel gelişmeler çerçevesinde kendisinde bulduğu bir güçlenme duygusuyla bir kere bakmamız lazım. Yani Kuzey Suriye'deki gelişmeler, Suriye iç savaşının Türkiye'yi de sıkıştıracak bir yere gelmiş olması, Türkiye'nin iç siyasetindeki sıkışma, yani Gezi olayları, peşinden on yedi yirmi beş Aralık ve Kobani e, eylemleriyle beraber P K K kendisinin güçlendiğini düşündü. Hatta P Y D'ye Amerika'nın açmış olduğu alanla beraber IŞİD'le savaşmak için, DAEŞ'le savaşmak için yine kendisinin alanının açıldığını düşündü. Böyle bir ortamda P K K zaten konjüktürel olarak silah bırakmaktan vazgeçti. Yani birinci mesele bu. İkincisi, sadece silah bırakma şeyi değil, aynı zamanda K C K yapılanmasıyla üç tane ilde, on üç tane ilçede de öz yönetim ilan ederek, yani P K K'nın silahlı gücünün bir öz savunma gücü olduğunu söyleyerek e, aslında Cizre'de çok daha fazla şey istiyorlar. Yani Bursa'da istenenden çok daha fazlasını istiyorlar. Kendi silahlı kuvvetlerimiz olsun bir tür P K K'lılara getiriyorlar meseleyi. Dolayısıyla P K K e, Türkiye'nin etrafındaki gelişmeleri ve içindeki gelişmeleri gö- görerek başta ne kadar samimiydi ayrı bir konu ama tümüyle bu silah bırakma şeyinden vazgeçti. Ha ne oldu? Çözüm sürecinde bu bir türlü yönetildi. Aslına bakarsanız benim baktığım yerde ben Kobani gösterileriyle çözüm sürecinin bittiği kanaatindeyim. Ha daha sonrasında bir uzatma yaşandı. Hani biliyorsunuz bu önemli bir şey. İnsanlar savaşın başlamasını istemezler. Terörün tekrardan can almasını istemezler. Güvenlik güçlerinin kaybedilmesini, sivil vatandaşların bir şekilde ölmüş olmasını istemezler. Bunun için süreç uzatılmış oldu. Ama geldiğimiz noktada, yani Suruç'tan sonra iki tane polisin uykularında şehit edilmesiyle beraber artık P K K'nın bunu bırakmayacağı e, çok net bir şekilde ortaya çıktı. Dolayısıyla burada devletin operasyonlarına devam etmesi gerekiyor. Ha bunun hukuk e, devleti kuralları içerisinde yapılması gerekiyor. İnsan haklarına dikkat ederek yapılması gerekiyor. Kürtlerin e, ötekileştirilmeden, onlara zarar verilmeden yapılması gerekiyor. Fakat bu operasyonların devam etmesi gerekiyor. Eğer e, bölgedeki e, K C K üzerinden P K K'nın kurmuş olduğu bu şehir hakimiyeti kırılmazsa, Bunun gideceği yer e, devletin orada olmadığı, hı hı. gücünün orada olmadığı, insanların P K K'nın hakimiyetine terk edildiğidir. Ve bir daha da insanların bir tür çözüm sürecine şey kalmaz, güveni kalmaz. Yani hadi ileride bunu çözelim dediğinizde bölgede kendisini ortaya koymamış olan, kamu güvenini sağlamamış olan devletin çözüm süreciyle ilgili de insanları inandırması mümkün olmaz. Yani bu hızlı bir şekilde bölgedeki insanların, P K K'lı olmayanların göçmesine sebebiyet verir. Ee, aynı şekilde Batı şehirlerindeki insanların da e, Allah korusun bir takım e, toplumsal çatışma tehdidini ortaya koyar. Hı hı. Dolayısıyla yani bu terörle mücadelenin e, kendisinin e, tüm Türkiye için değerli olduğunu ve o bölgedeki insanlar için de değerli olduğunu görülmesi lazım.